6-12 Kasım 2023 Burç Yorumları. Sevgili Koç burçları, 6-12 Kasım haftasında partnerinizle aranızda anlaşmazlıklar olabilir. Fakat agresif davranırsanız ilişkinizi yıpratacak gelişmelere neden olabilir. Tam aksine yapıcı bir tavır sergiler, ani çıkışlar yapmazsanız göreceksiniz ki ilişkiniz güçlenerek devam edecektir. Ortaklıkla yürüttüğünüz işiniz varsa aynı durumu ortağınızla da yaşayabilirsiniz. Hafta sonu ise maddi konularınıza odaklanabilirsiniz. Borçlarınız için harcamalarınızı kısmanız gerekebilir. Tamamen kurtulmak istediğiniz bir maddi yük için destek görebilirsiniz. Sevgili Boğa burçları, 6-12 Kasım haftasında duygusal anlamda daha hassas olabilir ve iç dünyanızda derin bir yolculuğa çıkabilirsiniz. İçsel olarak dönüşüm yaşamak ve hayatınızda yeni bir sayfa açmak isteyebilirsiniz. Rüyalarınıza ve sezgilerinize güvenerek doğru yolu bulabilirsiniz. İlişkilerde ise duygusal bağlarınızı kuvvetlendirmek için zaman ayırmalısınız. Empati yaparak partnerinizin duygularına önem vermelisiniz. Maddi konularda ise daha dikkatli olmanız gerekebilir. Harcamalarınızı kontrol altında tutmalı ve tasarruf etmeyi düşünmelisiniz. Uzun vadede maddi hedeflerinizi belirleyerek finansal güvenliğinizi sağlayabilirsiniz. Sevgili İkizler Burçları, 6-12 Kasım haftasında derinliklere inmeniz ve içsel dönüşüm yaşamanız gereken bir döneme giriyorsunuz. İş hayatında kendi gücünüzü keşfederek başarıya ulaşabilirsiniz. İçsel yolculuğunuza odaklanın ve kişisel gelişiminizi destekleyen adımlar atın. Aşk hayatınızda da duygusal yoğunluklar yaşayabilirsiniz. Sevgilinizle derin bağlantılar kurun ve hislerinizi paylaşmaktan çekinmeyin. İlişkinizde açıklık ve güven oluşturun. Sevgili Yengeç burçları, 6-12 Kasım haftasında ilişkileriniz ve ortaklıklarınızda yeni gündemler, yeni başlangıçlar karşınızda olacak. Karşınızdaki kişilere göre hareket edebilir, her türlü ikili ilişkide daha açık ve net davranabilirsiniz. Duygularınız ve isteklerinizde netleşmeye başlayacağınız bir hafta. Önceki haftaların dağınıklığı kayboluyor. Bu hafta kişisel gelişim konularıyla ilgilenmeniz kayda değer sonuçlar verebilir. Çarşamba ve Perşembe günlerinde aşk ilişkilerinde ve flörtlerde keyifli enerjiler ve yükselen duygular hakim olabilir. Hafta sonu bir yer değişikliği gündeminizde olabilir.
Sevgili Aslan burçları, 6-12 Kasım haftasında iletişim yetenekleriniz ön plana çıkacak. İş hayatında sunumlar yapabilir, müşteri ilişkilerini güçlendirebilir veya yeni projeler için işbirlikleri kurabilirsiniz. Yaratıcı fikirlerinizle dikkat çekeceksiniz. Kendinizi ifade etmek ve düşüncelerinizi açıkça aktarmak için cesaretli olmalısınız. Aşk hayatınızda romantik ve keyifli anlar yaşayabilirsiniz. İlişkilerde samimiyet ve anlayış önemlidir, partnerinizle iletişimde kalmanız gerekmektedir. Sevgili Başak Burçları, 6-12 Kasım haftasında enerjiniz yüksek olacak ve hedeflerinize odaklanma konusunda kararlı olacaksınız. İş hayatında liderlik becerilerinizi sergileyebilir ve projelerinizde başarı elde edebilirsiniz. Finansal konularda riskleri göz önünde bulundurmanız gereken bir dönemdesiniz. Mantıklı kararlar almalı ve bütçenizi kontrol altında tutmalısınız. Fiziksel aktivitelere zaman ayırmak ve enerjinizi dengelemek önemli olacak. İlişkinizde tutkulu ve cesur olacak, duygusal anlamda hareketli bir dönem geçireceksiniz. Sevgilinizle birlikte ortak hedeflere odaklanacak ve birbirinizi destekleyerek büyüme sağlayacaksınız. İlişkinizi canlı tutmak için heyecan dolu etkinliklere yer verebilirsiniz. Sevgili Terazi burçları, 6-12 Kasım haftasında kendinizi daha rahat ve huzurlu hissedeceksiniz. İş hayatında sabırlı ve kararlı adımlar atabilir, istikrarlı bir performans sergileyebilirsiniz. İlişkilerde ise anlayışlı ve fedakar olmanız gerekebilir. Sevdiklerinize destek vererek ilişkilerinizi güçlendirebilirsiniz. Maddi konularda ise akılcı ve mantıklı kararlar almanız önemlidir. Harcamalarınızı kontrol altında tutmalı ve gereksiz masraflardan kaçınmalısınız. Gelirinizi artırmak için farklı yöntemler araştırabilir ve yatırımlarınızı gözden geçirebilirsiniz. Finansal açıdan sağlam adımlar atmak ve geleceğe yönelik planlar yapmak önemlidir. Sevgili Akrep burçları, 6-12 Kasım haftasında detaylara odaklanmanız ve analitik becerilerinizi kullanmanız gereken bir döneme giriyorsunuz.
İş hayatında titiz bir çalışma ile projelerinizi başarıyla tamamlayabilirsiniz. Planlama ve organizasyon yetenekleriniz sayesinde verimli bir şekilde ilerleyebilir ve hedeflerinize ulaşabilirsiniz. Aşk hayatınızda ise duygusal olarak tatmin olmak için iletişim becerilerinizi kullanmalısınız. Sevgilinizle açık ve dürüst bir şekilde konuşarak ilişkinizi daha sağlam bir zemine oturtabilirsiniz. İhtiyaçlarınızı karşılamak ve mutlu olmak için kendinize zaman ayırmalı ve kendinizi önceliklendirmelisiniz. Sevgili Yay burçları, 6-12 Kasım haftasında içsel yolculuğa çıkmanız ve ruhsal olarak beslenmeniz gereken bir döneme giriyorsunuz. İş hayatında yaratıcılığınızı kullanarak projelerde özgün fikirler ortaya koyabilirsiniz. İçsel vizyonunuzu keşfederek hedeflerinizi belirleyin ve adımlarınızı ona göre atın. Aşk hayatınızda da derin bağlantılar kurmak ve duygusal paylaşımlar yapmak önemlidir. Sevgilinizle birlikte ruhsal olarak büyüme ve gelişme yolculuğuna çıkabilirsiniz. Duygusal olarak desteklenmek ve sağlıklı bir iletişim kurmak ilişkinizi güçlendirecektir. Sevgili Oğlak burçları, 6-12 Kasım haftasında iletişim becerilerinizi kullanarak çevrenizde etkili olabilir ve fikirlerinizi rahatlıkla ifade edebilirsiniz. İş hayatında proaktif bir rol alabilir ve projeleri yönlendirebilirsiniz. İşbirliği ve ortaklıklarınızda başarılı olabilirsiniz. Finansal konularda dengeyi sağlamak ve harcamalarınızı kontrol altına almak önemli olacak. Akıllı yatırımlar yapmak ve gelirinizi artırmak için fırsatları değerlendirmelisiniz. Kendinizi zihinsel olarak beslemek ve öğrenmeye devam etmek için fırsatlar yaratmalısınız. İlişkinizde iletişim ve anlayış ön planda olacak. Sevgilinizle birlikte açık ve dürüst iletişim kurarak ilişkinizi daha da güçlendirebilirsiniz. Sevgili Kova burçları, 6-12 Kasım haftasına başladığınızda sosyal yönünüz ön planda olabilir. Şansınızın açık olduğu bir pazartesi günü geçirebilirsiniz. Şansa ihtiyacınız varsa sabah saatlerini değerlendirebilirsiniz. Hafta ortası enerjinizin düştüğünü hissedebilirsiniz.
Ufak rahatsızlıklar yaşamanız da buna neden olabilir. Psikolojik olarak gergin olmanız fiziksel olarak sizi bitkin düşürebilir. Cuma günü güzel fırsatları da beraberinde getiriyor olacak. Göreceksiniz ki eskiyi arkanızda bıraktığınızda önünüze çok güzel yeni fırsatlar çıkacaktır. Yine aynı gün dileğiniz neyse çok içten dileyin. Sevgili balık burçları, 6-12 Kasım haftasında detaylara odaklanmanız gereken bir dönem olabilir. İşlerinizi organize etmeli, planlı bir şekilde ilerlemeli ve hedeflerinize odaklanmalısınız. İlişkilerde ise dürüstlük ve samimiyet önemlidir. Sevdiklerinizle iletişimi güçlendirebilir ve anlayışlı bir tutum sergileyebilirsiniz. Maddi konularda ise dikkatli olmanız gerekebilir. Harcamalarınızı kontrol altında tutmalı ve gereksiz masraflardan kaçınmalısınız. Gelirinizi artırmak için yeni fırsatları değerlendirebilir ve tasarruf etmeyi hedefleyebilirsiniz. Finansal açıdan disiplin ve denge önemlidir. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.